Burada Dublin Türk Hava Yolları geldiği anda kapıya on kişi gidiyor anasını satayım. on tane kontrolcü gidiyor. Özellikle de etiketlere bakıyorlar. Türk Hava Yolları gördü mü yapıştırıyor.
Neden abi?
Çünkü
Türkler çok mu şey?
Türk ve Türkiye'den gelenler abi şöyle terk sadece Türk değil Türkiye'den e, şeyden Hindistan'dan abi sonra Pakistan'dan aktarmalı çok insan geliyor.
Çok mu yani şey?
Eşdeğer görüldüğümüz ülkeler, yan yana bulunduğumuz ülkelerin farkında mısınız?
Aynen. Resmen ırkçılık bu, başka bir şey değil.
Ya reis öyle yani şöyle Avrupa Avrupa içinden gelen insanlar getirmiyor yani getiremiyor ama o taraftan yani Avrupa'nın dışından gelen uçaklara özellikle bunu yapıyorlar.
Ya kardeşim bırakın bu Batı'yı güzel gösterme çabalarını ya. Bırakın, biz biliyoruz arkadaşım. Biz herkesin şeyi
Reis
Bu nasıl girişler?
var. Burada şimdi
Bunu bekliyormuşsun gibi.
lan oğlum lan güzel gö- göstermiyorum. Adamlar niye bak abi şimdi şöyle düşün. Afrika'dan adam geliyor bir valiz dolusu yani sigara.
Bir saniye.
Heh.
Niye sesin detone oldu, böyle bir titrer çıktı?
Bir bakalım.